Merhaba dostlar. Bugün hepimizin heyecanla beklediği bir konuya odaklanacağız. iPhone 16 serisi, yepyeni özellikleri ve muhteşem tasarımıyla iPhone hayranlarını büyülemeye hazırlanıyor. Şimdi elimize alıp kullanmak ister miydik, yoksa beklemeye değer mi? Bu kararı almadan önce birlikte yeni gelecek özelliklere bir göz atalım. İlk olarak, yapay zeka destekli işlemci ile donatılan iPhone 16'nın performans ve verimlilik konusunda ne kadar ileri gidebileceğini düşünün. Akıllı kameraların 3D fotoğrafçılık ve artırılmış gerçeklik deneyimlerini nasıl daha da geliştirebileceğini hayal edin. Ayrıca, daha uzun pil ömrü, daha hızlı şarj ve daha geniş depolama seçenekleri gibi özellikler de dikkat çekiyor. Peki ya, tüm bu muhteşem özellikler bizi gerçekten iPhone 16'yı almak için motive ediyor mu? Yoksa iPhone 15'ten vazgeçmek için daha fazla neden mi beklemeliyiz? İşte bu noktada biraz daha derinlemesine düşünmeye ve detaylara göz atmaya değer. iPhone 16'nın gelişmiş yapay zeka yeteneklerini düşünelim. Bu, kullanıcı deneyimini nasıl etkileyecek? Belki de telefon, alışkanlıklarınızı öğrenip size daha kişiselleştirilmiş bir deneyim sunacak. Ayrıca, 3D fotoğrafçılık ve artırılmış gerçeklik, iş ve eğlence dünyasında nasıl devrim yaratacak? Bunların yanı sıra, daha uzun pil ömrü ve daha hızlı şarj gibi pratik özellikler de hayatımızı kolaylaştıracak. Yoğun bir günün ardından bile telefonunuzun gücü bitmeyecek ve sizi yarı yolda bırakmayacak olması, gerçekten takdir edilesi bir özellik. Ancak, bu muhteşem özelliklerin yanı sıra, iPhone 15'ten geçmeye değer olup olmadığına karar vermeden önce, kişisel tercihlerimizi de göz önünde bulundurmalıyız. Belki de iPhone 15 size yeterince iyi hizmet ediyordur ve yeni özelliklerin size sağlayacağı fayda, beklemeye değmeyecek kadar azdır. Ya da belki de iPhone 16'nın getirdiği yenilikler, sizi hemen bu yeni modele geçmeye ikna edebilir. Tüm bu düşünceleri göz önünde bulundurarak, iPhone 16 serisini almak için doğru zamanın geldiğine inanıyorsanız, bu kararı almak için heyecanla bekleyebilirsiniz. Ancak, henüz emin değilseniz, sabırlı olmayı tercih edebilir ve yeni özelliklerin ve değerlerin zamanla daha fazla netleşmesini bekleyebilirsiniz. Sonuç olarak, iPhone 16 serisi ile ilgili karar vermek zor olabilir, ancak bu kararı alırken keyif almalı ve kendi ihtiyaçlarımıza ve tercihlerimize uygun olanı seçmeliyiz. Unutmayın, teknoloji her geçen gün gelişiyor ve her yeni model, bir öncekinden daha iyisini sunmak için yarışıyor. Bu heyecan verici karar sürecinde sizin ne düşündüğünüzü duymak isteriz. Yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşın ve iPhone 16 serisi hakkındaki görüşlerinizi bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve diğer içeriklerimizi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.